Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Alman Spiegel dergisi, Selçuk Bayraktar Türkiye'nin Elon Musk'ı. Alman Spiegel dergisinde Baykar teknoloji lideri Selçuk Bayraktar'ın başarılarının kaleme alındığı bir analiz yayınlandı. Analizde Bayraktar için Erdoğan'ın olası halefi olarak görülüyor dendi. Selçuk Bayraktar modern savaşın yürütülme şeklini değiştirdi ve kimileri onu Türkiye'nin Elon Musk'ı olarak adlandırıyor. Kayınpederi Recep Tayyip Erdoğan'ın izinden giderek Türk devletinin zirvesine çıkabileceğine dair spekülasyonlar giderek artıyor. Bayraktar'ın başarılarının hiçbir kesim tarafından görmezden gelinemeyeceğini yazan gazete Bayraktar'ın siyaset dedikodularının doğru olmadığını söylediğini aktardı. Erdoğan görevden alınsa bile Bayraktar'ın başarısı, onu Türkiye'de o kadar popüler yaptı ki hiçbir hükümet onu ve şirketini görmezden gelemez. Türk siyaseti üzerindeki etkisinin artması muhtemeldir. Geçenlerde bir T V programında kendisine soru sorulan Bayraktar, spekülasyonları dedikodu diyerek geçiştirdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.